Şu hatayı yaparsan evli birine aşık olursun. Bu hata ne biliyor musunuz? Birçok kişinin yaptığı hata. Zamanında evli birine aşık olan arkadaşını dinlemiştir ve ona da içinden demiştir ki ya ben olsam yapmazdım, evli biriyle aptal mısın sen, beraber olacaksın diye yargıladığın andan itibaren bilinçaltın sana evli kişileri hayatına çekmeye başlar ve ne olur biliyor musun? Farkına varmadan hayatına evli insanları çekersin. Evet, bu konuda lütfen kitaplarımızı bir an önce oku. Çünkü doğru bir ilişki değil, helal bir ilişki değil. Evet, senin için bir kitap seçtik. Bak bakalım hangisini. Al ve oku. Videoyu beğen, paylaş.
Sizin için 11 tane kitap yazdık ve 11. kitabımız İlişkiler, Karma ve Hak Ediş. Hayatın ilişkiler konusunda sürekli tekrara mı giriyor? Bir bakmışsın ki atalarının tekrarı mı oldun? Evet, kendini hemen şimdi daha iyiye doğru değiştirmek için İlişkiler, Karma ve Hak Ediş kitabını D&R'dan, Destek Dükkan'dan, Avrupa'da webkitap.com'dan satın alabilirsiniz ve okuyabilirsiniz. Şimdiden şifa olsun.